Yani Eurofighter'ların üretim kapasitesini arttırıyorlarmış. Türkiye anlaşmayı imzalamak üzere. E aynı zamanda Eurofighter'lara takılacak olan Rafael füzeleri var Fransa'yla. Yani Macron'la olan tokalaşmalar, mokalaşmalar onlar öyle boşa değil.
Evet.
Yani mesajı iyi alın yani Türkiye'de ne oluyor, ne bitiyor.
Evet.
Türkiye'nin başka işleri var. Yani bu ekonomide eninde sonunda toparlayacak herhalde ya. Yani böyle buralarda bu duramaz yani. Bu enflasyonda bu fiyatlara baktığın zaman ya git işine falan diyorsun artık. İki sene, üç sene öncesinin fiyatları bunlar ya. Enflasyon bazında bakarsan bu işlere. Ama işte paranın girmesi için birkaç iyi kıvılcım lazım. O kıvılcımı bekliyorlar ama o kıvılcım olmuyor. Kasım'da ümidimiz. Bir şey olacak.